Selam değerli izleyiciler. Her birinizi Edebi Masa programından selamlıyoruz. Bugün senin için yine ilginç bir kaynak yığınını masaya yatırıyoruz. Elimizdeki metinler, Amin Maalouf'un o meşhur Semerkant romanından alıntılar.
Evet, çok katmanlı, tarihle kurguyu iç içe geçiren bir eser.
Aynen öyle. Peki görevimiz ne? Bir şairin, Ömer Hayyam'ın ve onun dillere destan rubaiyatının, hani o hayatı, anı, şarabı ve evrenin sırlarını sorgulayan dörtlüklerinin el yazması nüshasının e, yüzyıllar süren şaşırtıcı yolculuğunu bu metinler üzerinden keşfetmek.
Yani bir kitabın peşine düşüyoruz aslında. Tarihin çalkantılı koridorlarında kaybolan, sonra tekrar bulunan bir el yazmasının izini süreceğiz.
Kesinlikle. O zaman hadi başlayalım. Her şey on birinci yüzyıl Semerkant'ında başlıyor. Ömer Hayyam'la tanışıyoruz. Şair, filozof ama aynı zamanda büyük bir matematikçi ve astronom.
Evet, kaynaklar onu çok yönlü bir kişilik olarak çiziyor. Rubaiyatın yazılma hikayesi de ilginç. Hani sıradan bir günün sonunda yaşanan bir olay üzerine ilk dörtlüklerin döküldüğü anlatılıyor. Öyle aniden gelen bir ilham gibi.
Şiirle başlıyor ama Hayyam sadece bunlarla sınırlı değil. Metinlerde dönemin siyasi atmosferi de çok canlı. Selçuklular var, Nasır Han var, Bilge Kadı Ebu Tahir var. Bütün bu figürler Hayyam'ın hayatını ve düşüncelerini e, doğrudan etkiliyor.
Tabii, özellikle bilimsel çalışmaları, yani matematik ve astronomideki öncülüğü de vurgulanıyor. Ama bizim asıl odak noktamız o meşhur el yazması ve onun macerası.
İşte tam burada hikaye ilginçleşiyor. Hayyam'ın yolu, tarihin garip bir cilvesiyle Selçuklu veziri Nizamülmülk ve daha sonra Haşhaşiler tarikatını kuracak olan Hasan Sabbah ile kesişiyor.
Evet, o meşhur üçlü, İsfahan'da yollarının kesiştiği, aralarında karmaşık bir ilişki olduğu anlatılıyor. Dostluk, rekabet, siyasi hesaplar hepsi iç içe.
Ve bir şekilde Hayyam'ın o değerli Rubaiyat el yazması, yani Semerkant el yazması dediğimiz nüsha, Hasan Sabbah'ın Sarp kayalıklar üzerindeki kalesi Alamut'a ulaşıyor. Nasıl gittiği tam net değil ama oraya varıyor.
İşte Alamut ve Haşhaşiler. Burası gerçekten başlı başına bir dünya. Kaynaklar bu gizemli tarikatı detaylandırıyor. Hasan Sabbah'ın o katı yönetimi, felailerin sarsılmaz bağlılığı, aldıkları o sıkı eğitim.
Hatta şu haşhaşi kelimesinin kökeni meselesi var. Hani yaygın inanışın aksine kelimenin aslında esasiyun yani temele bağlı olanlardan türemiş olabileceğine dair ipuçları var metinlerde.
Aynen, fedailerin gücünün de afyondan, haşhaştan değil, sarsılmaz bir iman ve e, çok sıkı bir disiplinden geldiği özellikle belirtiliyor. O cennet bahçeleri falan biraz efsane gibi duruyor yani. Olabilir evet ama sonra, yüzyıllar sonra Alamut'ta ilginç bir şey oluyor.
Kurtarıcı diye anılan yeni bir lider çıkıyor ortaya.
Evet ve bu yeni lider Hasan Sabbah'ın o katı şeriat kurallarını yıkıyor ve işin ilginç yanı bu büyük dönüşümün tam merkezinde yine Hayyam'ın el yazması var.
İnanılmaz değil mi? Kurtarıcı o kitabı bulup Alamut halkına tanıtıyor. Adeta bir hoşgörü, bir entelektüel arayış dönemi başlatıyor kitap sayesinde.
Kitap büyük saygı görüyor ama bir yandan da ironik bir durum ortaya çıkıyor. Hayyam'a ait olmayan yüzlerce dörtlüğün de ona atfedilmesine yol açıyor bu popülerlik. Yani kitabın özü biraz kayboluyor sanki.
Evet, bu da kitabın kaderinin ne kadar çalkantılı olduğunu gösteriyor. Hem bir sembol oluyor hem de anlamı bulanıklaşıyor zamanla. Yani fikirler kadar kitabın kendisi de bir mücadele içinde.
Ve sonra tarih yine acımasız yüzünü gösteriyor. Moğol istilası. Alamut'u haritadan siliyorlar resmen.
Maalesef kaynaklarda tarihçi Cüveyni'nin o yangından, yani yanmak üzere olan kütüphaneden bazı önemli eserleri, mesela Hasan Sabbah'ın kendi yazdığı hayat hikayesini son anda kurtardığı anlatılıyor.
Ama Hayyam'ı Semerkant el yazması, onun akıbeti ne oluyor? İşte bu noktada o yıkımda belirsizleşiyor. İzini kaybediyoruz. Uzun bir süre hem de.
Evet, el yazmasının hikayesi burada bir süreliğine kopuyor. Maalouf'un ustalığı da burada devreye giriyor zaten. Bizi alıp bambaşka bir zamana, bambaşka karakterlere taşıyor.
Aynen öyle. Ve bu kurgu bizi doğrudan on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başına götürüyor. Benjamin oğlu Sage adında bir Amerikalıyla tanışıyoruz. İlginç bir karakter, ismini Hayyam'dan almış.
Evet ve Hayyam'ın ve o efsanevi kayıp el yazmasının izini sürmek için doğuya, özellikle İran'a bir yolculuk yapıyor.
Ve Lesage'ın yolu tam da İran Anayasa Devrimi'nin yani meşrutiyetin en çalkantılı günlerinde Kaçar Prensesi Şirin ile kesişiyor.
O dönemin siyasi atmosferi de çok iyi yansıtılıyor. Cemalettin Afgani gibi entelektüel figürler, Şah'a karşı büyüyen muhalefet, Rusya ve İngiltere'nin bölgedeki o nüfuz mücadeleleri, hepsi arka planda hissediliyor.
Ve sonra o inanılmaz an geliyor. Yüzyıllardır kaybolan, hani Alamut'un küllerinde yok olduğu sanılan o el yazması meğer Prenses Şirin'in elindeymiş.
Gerçekten de kurgunun zirve noktalarından biri. Lesage, kitabın varlığını önce İstanbul'da Cemalettin Afgani'den duyuyor, sonra Tahran'a gidiyor, Şah'ın öldürülmesi gibi tarihi olayların tam ortasına düşüyor.
Ve sonunda Şirin sayesinde hem hayatta kalıyor hem de o paha biçilmez el yazmasına ulaşıyor. Ama macera burada bitmiyor değil mi? Kitabın son bir yolculuğu daha var.
Evet, maalesef trajik bir son. Kitap, Lesage'la birlikte Avrupa'ya dönerken e, Titanic gemisinde ve gemiyle birlikte o da okyanusun dibini boyluyor.
İnanılır gibi değil. Semerkant'tan başlayıp Alamut'a, oradan İran devrimine ve son olarak Titanic'in buzlu sularına. Ne yolculuk ama.
Kesinlikle.
Bu bize şunu gösteriyor. Bir kitap sadece mürekkep ve kağıttan ibaret değil. Bir el yazması, tarihin, fikirlerin, iktidar mücadelelerinin, aşkların, devrimlerin ve hatta trajedilerin sessiz bir tanığı ve taşıyıcısı olabiliyor.
İşte böylece Semerkant'tan yola çıkıp Alamut Kalesi'ne uğrayan, Moğol alevlerinden bir şekilde kurtulup yüzyıllar sonra bir prensesin ellerine ve nihayetinde okyanusun dibine ulaşan bir el yazmasının izini sürdük senin için. İmparatorluklar, suikastçılar, devrimler, büyük aşklar görmüş bir kitabın öyküsü bu aslında.
Peki, akla şu soru geliyor. Bunca kargaşanın, savaşın, yıkımın ortasında bir şairin dizeleri, yani kırılgan görünen bir el yazması nasıl ayakta kalabildi? Nasıl oldu da yüzyıllar boyunca bu kadar farklı insanı, kültürü ve çağı bu denli derinden etkiledi? Bir kitabın bu baş döndürücü yolculuğu, kelimelerin o ölümsüz gücü ve tarihin o akıl sır ermez akışı hakkında bize acaba ne fısıldıyor olabilir? İşte bu sorular üzerine biraz düşünebilirsin belki de.